Adana'da, oyuncu İlker Aksum'un kullandığı otomobil, refüjdeki ağaca çarpıp takla attı. Esnaf tarafından araçtan çıkarılan Aksum, kaldırıldığı hastanede yapılan kontrollerinin ardından taburcu edildi. Refüjdeki ağaca çarpıp takla atan oyuncu İlker Aksum'u takılı olan emniyet kemerinin kurtardığı belirtilirken, Aksum'un götürüldüğü Adana Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çekilen röntgen sonuçlarında olumsuz bir duruma rastlanmadığı bildirildi.
Ben içerideydim. Bir ses duydum. Çok kötü bir ses. Dinamit patlamış gibi. En son iki takla atarken sırt üstü araba yere yattı. Ondan sonra koştuk. Arabanın kapısını açtık. Bende bir şey yok, bende bir şey yok dedi. Ondan sonra hemen bıçağı aldım. Kemer kesildi. Ondan sonra çıkarttık. Kendindeydi. Oturdu, elini yüzünü falan yıkadık. Dizleri mordu. Yüzünde falan kanamalar vardı hafif. O şekilde çıkarttık. Ambulans geldi. Ambulans da dedi bende bir şey yok. Ambulansçılar dedi götürelim gene bir şuurunu falan şey yaparız dedi. Aldılar götürdüler.
Bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.